Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nehir'e sürpriz kargo açılımı yapacağız. Voleybol için Nehir'e sürpriz aldım ama Nehir'in haberi yok. Bakalım görünce ne tepki verecek arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Nehir'i çağırdım. Şimdi Nehir'in otuz Mart'ta doğum günü var. Ben de ona doğum günü hediyesi aldım ama kendisinin haberi yok. Şu an yirmi Mart pardon.
yirmi Mart.
Şu an ilk defa e, biliyor. Yani kendisinin haberi yoktu. Şimdi ona hediyesini veriyorum. Bakalım beğenecek mi? Evet arkadaşlar.
Şaka mı?
Yo.
Vallahi mı?
Vallahi.
Beni kandırmıyorsun.
Hadi baban kardeşini oyalarken hızlı aç.
Beni kandırmıyorsun değil mi?
<laughs> Hayır.
Bu ne? Ne bu?
Biraz geri git. Evet arkadaşlar. Bakalım hediyesini beğenecek mi? Şimdi. Evet arkadaşlar. Açtı. Nasıl Nehir? Göster şöyle. Arkanı, arkasını döndür. Evet arkadaşlar. Nehir voleybola gittiği için e, özel olarak Nehir'e forma yaptırdım. Ama Nehir'in kesinlikle haberi yoktu. E, ilk defa öğrendi şimdi. O da sizinle birlikte açıyor hediyeyi. Duygulandın mı? yirmi Mart doğum günün kutlu olsun Nehir. on sekiz numara. Zehra Güneş, Nehir Akyel. Döndür arkasını. Hemen şimdi giyip gelsin arkadaşlar. Bir üstünde de görün. Evet arkadaşlar, Nehir giyip geldi. Geleceğin voleybolcusu Nehir Akyel. Evet, arkasında on sekiz numara. İnşallah biz bunu voleybol için aldık. Ee, bakalım. Ee, çok mutlu oldu. Çok sevindi Nehir. Çok mutlu oldu. Çok sevindi. Çünkü o da beklemiyordu. Şöyle görün arkadaşlar, mavi.
Sen bana onun için sordun.
Evet, ben ona sormuştum çaktırmadan, değil mi? Ne dedim Nehir?
Ee, bana en sevdiğin sayı sordu, rengi sordu. Ben hiç beklemiyordum.
Evet. Nehir hiç şey yapmıyordu. Artık voleybollarını on sekiz numara Nehir Akyel'le oynayacak. Arkadaşlar sizler nasıl buldunuz? Sen ne düşünüyorsun? Hadi düşüncelerini alayım.
Duygulandım. Çok teşekkürler.
Evet, doğum günün kutlu olsun Nehir.
Sağ ol.
Ee, nice nice mutlu yaşlarımız olsun hep beraber.
İnşallah.
Arkanı bir dön, arkanı da bir göstereyim arkadaşlarına. Evet, Nehir Akyel. Evet arkadaşlar, bu, bu mutluluğu Nehir sizlerle paylaştı. Teşekkür ediyoruz. Beğenilerinizi ve takiplerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.